Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tazeymiş bunlar ya. Ne haber lan tatlıcı?
Hoş geldin Güngör. Buyur.
Abime tatlı alacağım. Ama bak öyle üfürükten olmasın ha.
Canım başka bir yere bak istersen. Bizimkiler üfürüktür belki. Tövbe.
Kızma be. Sen de hemen yelkenleri indiriyorsun suya lan tatlıcı. Bana bak biraz sarma koy. Şöyle bol fıstıklı olsun ha. Abimin yaş günü ona göre.
Osman abinin mi?
Kaç tane abimiz var bizim ya? Osman abimin tabii. Biricik abim.
Bet herif. Sen o adamın nasıl kardeşi olmuşsun ya? Allah'ın hikmeti işte. Tövbe tövbe.
Ne düşünüyorsun öyle?
Hiç ya. Burası olur mu diye baktıydım da. Öyle işte.
Daha erken. Önce bir bakalım sonuçlansın da. Hallederiz. Hadi.
Ah.
Otur bakalım şuraya. Hem bugün yaş günün senin.
Öyle mi ya? Yaş günüm müymüş? <laughs> Bir yaş daha kocadık desene.
Kalkma sakın.
Ee nereye?
Sabret.
Hayda. Yahu kırkından sonra böyle
İyi ki doğdun hayatım.
üflüyorum. <laughs> Hediye de aldın ha? Vay canına.
Yaşıyorsun lan Osman.
Kim acaba?
Ha Güngör'dür. Ben açayım.
İyi ki doğdun abi. İyi ki doğdun abi.
Allah iyiliğini versin ya. Sen de mi?
Yengem de mi?
Hadi geç.
E tabi ya, düşünceli kadındır yengem. Yapar vallahi. <laughs> Öpeyim yenge.
Hoş geldin Güngör. <laughs> Ay vallahi bunun yüzünden iyice yaşlı hissediyorum kendimi.
Hadi geçin oturun bakalım Güngör. Hadi yavrum.
Buyurun.
Aa, niye zahmet ettin?
Olur mu yenge? Pastaya bak. Yalnız biraz küçükmüş be abi.
Vallahi bize yeter işte.
Bir dahakine pasta büyüyecek inşallah.
Nasıl yani? Ne oluyor ya? Abi. Yenge.
Söylesene Osman.
Çatlatmayın adamı ya.
Bir yeğen olacak Güngör. İnşallah.
Ne? Ama abi siz...
Öyle değil canım. Biz kimsesiz bir çocuğu evlat edineceğiz Güngör.
Ne?
Dur be oğlum, boğulacaksın. Ha Güngör. Al bakayım şunu.
Ya istemezdi be abi.
Olur mu canım, al şunu koy cebine. Al.
İyi, hoşça kal.
Hadi güle güle. Ha bana bak. Uğra. Arayı fazla açma, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Kafa yok lan bunlarda. Evlatlıkmış. Manyak.
Güngör bozuldu mu biraz sanki? Geldiğinde pek neşeliydi ama giderken sanki biraz...
Niye bozulsun canım? Şaşırmıştır herhalde. Yani...
Osman,
Efendim?
sen de uyuyamıyor musun?
Evet, uyuyamıyorum.
Doğru mu yapıyoruz biz Osman? Yanlış bir şey yapmayalım. Çocuğa bakabilir miyiz?
Bunları konuşmak için artık çok geç. Muameleler bitti. Yarın artık bu çatı altında üç kişi olacağız.
Of, çok heyecanlıyım.
Bakamasak, yanlış yapsak bile en azından bir şeyi doğru dürüst yapabiliriz.
Nedir o?
Onu çok sevebiliriz. Hadi bakalım, hayırlısı.
İnşallah.
Yusuf! Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, iyi.
Bana bak, yurda gidiyoruz. İnşallah bitti. Artık bizimle olacak. Ha. Şunu alsana Yusuf.
Yok, ihtiyacım yok benim. Sen iyi bir adamsın. Onu alman çok iyi.
Evet. Hı hı. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, başka bir şey kalmadıysa acaba...
Tabii tabii. O da sabahtan beri çok heyecanlı. Sizi bekliyor. Buyurun.
Hadi bakalım.
Top bende.
Emre, hadi bakalım. Hazır mısın oğlum?
Hı hı.
Hadi oğlum, hadi gidelim.
Bir dakika. Sen çok şanslısın Emre. Kendine iyi bak. Güle güle.
Gir hadi, çekinme. Sen misafir değil, artık bu evin sahibisin. Hadi.
Hayır! Emre? Geçti canım. Tamam. Geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.